Tartışma bardağına hoş geldiniz.
Şam mı?
Şehinşah mı?
Tartışma bardağı.
Neden Şam mı Şehinşah mı sorusuna Şam diyorsun?
Ben
Sözü üstümde ikinci derdi ve ben unuttum.
bunu düşünüyorum. Benim kulağıma daha iyi geliyor. Daha çok hitap ediyor.
Şu an seni blokladım bu arada. Sen konuşurken su içtim.
Bu adam Blok 3 dinliyor. Lütfen daha fazla bu adamın burada bulunmaması için like butonuna basabilirsiniz.
Devam edelim. Abi neden Şam mı Şehinşah mı sorusuna Şam mı?
Benim kulağıma daha iyi hoş geliyor. Hiçbir pürüzü yok.
Şehinşah mı?
Şam. Ama Şehinşah işte kulağıma nasıl geliyor biliyor musunuz?
Sözü üstümde ikinci derdi.
Oğlum Şam dediğimiz adam.
Kulak tırmalıyor.
Şam dediğimiz adam. Kıyametin başladığı yer. Yani Suriye'nin başkenti Şam değil midir?
Değildir.
Beta. Tribi. Bilmezsin. Rap dinlemiyor. Tribi. Beta. Aç. Bu devirde kimse sultan değil, şah değil, şehinşah değil.
Şimdi gerçekten kimin daha iyi olduğuna nickname'i mi karar verecek?
Allah'ın Şamcısı. Şamcılar, özür diliyorum.
Rap.
Araya niye özür dileyim Allah'ın Şamcısı? <laughs> Taktığı şeye bak. Direkt araya giriyorum.
Bu adamlar ikiz kuleleri bombaladı, tamam mı?
200.
200 <laughs> tamam mı?
Özür dileyerek araya giriyorum. Bipleyeceğim burayı. Şamcılar.
Bir
Ya kız arkadaşıma çok teşekkür ederim çünkü
Şehinşah bir kere rap yapıyor. Ben de Şehinşah rap yapıyor. Adam
çalıştım. Yoksa hayatta yani yapamazdım.
sana göre Şehinşah mesela çok iyidir. Benim umurumda değildir mesela.
Bip.
abi iğrenç bir adamsın ya.
Anlatabiliyor muyum? Benim umurumda değildir.
Kameramanımız 50 yaşında kameraman. Nereden bilsin şey.
Bip.
<laughs> Hala devam ediyor ya. Bipliyorum ben buraları.
Peki bak, ikimiz tartışıyoruz.
Peki. Tartışıyorum.
Birazcık bunu kamera arkasına taşıyalım.
Kamera arkasından.
Kameraman şu konu hakkında ne düşünüyor? Şehinşah mı Şam mı?
Bekle ben gidiyorum hemen.
İkisini de tanımıyorum.
Video gelmeden önce çok büyük araştırma. Çünkü ben
ChatGPT'den yararlandı.
Kumru. <laughs> Ben bir ChatGPT ben bir Şehinşah fanıyım.
Allah söyletiyor. Giydiği takke yüzünden Allah söyletiyor. Evet.
Buradan bütün Poci Kerim Sentarcılar. <laughs> Domalacağım Çakırcılar.
Tomursa. Yok muydu?
2010'dan önce Şehinşah gibi rap yapan bir insan yoktu. Şehinşah bunu empoze etmişti.
Kim bunu nereden öğrendin mesela? Hangi bilgi?
Res.
<laughs> Şu an inandırıcı geldi gayet.
Bu sabah gördüm. Evet. Şehinşah'ın yaptığı şeyde mesela kelime dağarcığı. Ben sana şu an Şehinşah'ın sadece bir sözü söyleyeceğim. Arkadaşlar da tabii bize geçiyor.
Söyle.
Dur da. Ha, dur karmam tura.
Böyle afallıyorlar işte. Şehinşahçılar böyle afallıyorlar işte.
Dur bekle. Diye bir sözü var adamın.
Onun yerine Şam'ın çok güzel protest parçaları var. Mesela protest.
Proses. Proses ne?
Protest tırnak.
Cinsel videolar gibi.
Mesela bir tanesi. Baharı bekler, kelebekler, bir günlük ömürü için. Soma'da can verdi melekler, siktiğimin kömürü için. Neyden bahsediyor biliyor musun?
Kömür siktiğimden.
Hayır.
Biliyorum ne anladım.
Soma katliamını biliyorsun.
Şu an ama şu an duyar kasıyorsun.
Adamın şu an dua kasmıyorum.
Şu an duyar kasıyorsun. Şu an duyar kasıyorsun.
Adamın bahsettiği şey şu.
Dostum R'leri söyler misin?
Kelebeğin bir gün ömrü vardır. Bir gün ömrü.
Bu arada bilimsel bir yanlış burada da. Kelebekler tırtıl oluyor. Tırtıldan sonra kelebek oluyorlar. Yani bir gün ömürleri.
Ama tırtıl oluyor işte. Kelebeğin bir gün ömrü oluyor.
Tırtıllar kelebek oluyor.
Yeni bir bilgi geldi. Kelebekler tırtıl olmuyormuş. <laughs> Yine yalan çıktı şehinşahçıların dediği.
Özür dilerim de abla şu an ben Şehinşah'ın size sözlerini söylesem anlamazsın.
Peki
Mesela Marslı Kadın da yaptı.
yani gerçekten yalancı bir adama mı inanacaksınız? Hepsini kırpmıyorsun, koyuyorsun. Yalan olduğu belli oldu.
Videoyu kim editliyor?
Yok.
Başar abi seni çok seviyorum, adamsın.
Arkadaşlar sonucu size bıraktım. Yorumlarda birleşelim. Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar ben de sonucu zaten biliyorum Şehinşah, o yüzden size bırakmıyorum. Şehinşah global oynayan bir insan.
Bir tane globalde patlamış adamlar parçası var mı?
Parçalar. Ben sana Japonca şarkı söylerim burada. Sukiyo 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 Sukiyo.
Tokyo. <laughs>
Tamam arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Eğer bu videoya 120 bin like gelirse, tabi amenin ama dermiş gibisiniz, özür diliyorum. 120 bin like gelirse ceza Sagopa yapıyoruz. Hatta Sagopa için 50 yaşında bir ablayı buraya getiriyoruz. Şu an kamera arkası zaten kamera kadar temiz Parkinson atlası ya da met kullanıyor. Tam olarak bilmiyoruz. <laughs> İkisinden biri. Son sözü Umut'a vermek istiyorum. Umut'a vermeden önce konuşurken R dememesini istiyorum ve bir daha kendine Şamcım demesin diyorum.
Arkadaşlar sonucu size bıraktım. Yorumlarda tekrardan birleşelim. Bu konuya bir kanaat getirelim.
Sen ve senin arkadaşların. Bu ve bunun arkadaşları LGBT üyeleri.
Cahille muhatap olmuyorum, tamam mı?
Bir
Takkeyi takmışsın, cumaya gitmiyorsun.
son olarak ben bitirebilir miyim izinle?
Küpe takıyorsun. Küpe takıyor ve takke takıyor. Çelişki.
İzin verirsen son bir kelime kullanmak istiyorum.
İzin vermiyor. Son bir tane kelime sadece.
Son bir cümle. Son bir hikaye.
Bak kelime dedi, sonra cümleye çevirdi.
Son bir kıssa anlatmak istiyorum. Son bir kıssa anlatmak istiyorum.
Dümen.
Son bir kıssa anlatabilir miyim? İznin varsa. Tamam. Bir gün bir deve yolda yürürken bir su birikintisi görüyor. Bu su birikintisine eğiliyor ve o su birikintisinden içiyor. Bu kadar.
E.
Deve yani, bu kadar. Yani ne yapsın deve yani, bu kadar.